Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli patlıcan kebabı tarifim var. Değişik yöntemle. Öncelikle dört adet patlıcanımız var. Siz de kişi sayınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Kaç kişiyseniz. Öncelikle şu tepelerini güzelce temizleyelim. Patlıcanımızın şu tepe kısmını buradan keselim. Ve göz kararı hepsi aynı bir ayarda olacak şekilde bu şekilde dilimleyelim. Şu en başında bu şekilde alalım. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde doğrayıp diğer kabımıza alalım. Patlıcanlarımızı leğene koyduk. Üzerlerinden iki tatlı kaşığı tuz koyuyorum ve üstü basar su koyuyorum. Köftemizi hazırlayana kadar tuzlu suda bekletelim. Hem acı suyu çıksın hem de siyahlaşmasın patlıcanımız yaparken. Bu şekilde üstü basar su koyalım, kenara alalım. dört yüz gram kıymamızı kabımıza aldım. Bir küçük boy soğanı ince, olabildiğince ince doğradım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Baharatları bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz. bir yemek kaşığı galeta unu, iki diş dövülmüş sarımsak. Şimdi bunları bir güzel yoğuruyorum. Kıymamız toplanana kadar güzelce yoğurduk. Şimdi elimize ceviz büyüklüğü büyüklüğünde parçalar alalım. Bu şekilde hafiften böyle yuvarlayalım. Köftelerimizi hazırladık. Hepsini böyle ceviz büyüklüğünde hazırlayıp şimdi sıra patlıcanımıza geldi. Patlıcanımızdan bir tane alalım. Bu şekilde kıvıralım. Yanımıza bir kürdan hazırlayalım. Böyle bu şekilde saralım.
Bazen kalın doğradığımız dilimler dolarken çatlayabilir arkadaşlar. Hemen kürdanla batırın. Katı açılmadan hiçbir şey olmaz. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızı hazırlayalım. Patlıcanımızı bu şekilde hazırladık. Diğer patlıcanlarımızı da bu şekilde hazırlayalım. Katları açıldıkça fazladan kürdan batırabilirsiniz. Ne kadar ince doğrarsanız da o kadar güzel sarılıyor. Kalın doğrarsanız böyle bir tanesi çatladı. Bu şekilde çatlayabilir. Ne kadar ince doğrarsak o kadar güzel sarılır. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlayalım. Birkaç tane salkım domatesleri bu şekilde dörde böldüm. Şu ara kısımlarına yerleştiriyorum. Şu ara boşluklara. Eğer boşluklarda az, çok az yer varsa biraz daha ince koyabilirsiniz domateslerinizi. Biberleri de bu şekilde doğrayalım. Şöyle aralarına da biraz biber, biraz domates şu ara açık yerlerine şöyle sıkıştıralım. Şu ara boş kalan yerlere de biber koydum bu şekilde. Şimdi üzerine sos yapıp fırına süreceğiz. Sosu için iki yemek kaşığı biber salçası koydum. Benim biber salçam biraz cıvık. Eğer sizinki katıysa bir yemek kaşığı dolusu da yeterli olur. bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Birazcık isteğe bağlı karabiber. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir güzel karıştırayım öncelikle. Bir su bardağı su. Şimdi güzelce karıştırdığım sosumu kaşıkla her birinin üzerinden döküyorum. Kenarından dökmeyelim arkadaşlar. Sosunun lezzeti patlıcanlara da geçsin. Daha da güzel olur. Her birine böyle kaşıkla her birinin üzerinden döküyorum. Sosumuzun hepsini kaşıkla patlıcanlarımızın üzerinden bir bir döktüm. Sosumuzu bitene kadar. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda yemeğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde bir saate yakın pişirdik. Şimdi servise geçiyoruz. Yemeğimizi bu şekilde servis ettik. Çok güzel, mis gibi oldu. Sarımsaklı yoğurtla da çok güzel gider. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.